Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım, dur. Falın ruhunu çağıralım. <laughs> Şöyle vuruyorlar ya. Haydi bakalım, benimkiler de içeride hırlıyorlar. Evet. Hadi bakalım. Görüyorsun değil mi? Daha böyle azalmış. Bak dedikodular azalmış. Sadece şurada birazcık var. Dedikoduların falan azaldığı, sıkıntılarının daha da azaldığı güzel bir zamanın içerisine giriyorsun. Evet, çok güzel zamanlardasın. Bak bayağı böyle artık bu yılın hani ne zamana kadar diyeyim. Bak artık böyle kışa kadar diyebilirim hatta. Gerçek anlamda çok rahat edeceğin çok güzel bir zamanın içerisine girmişsin. Her ne sorunun varsa, her ne problemlerin varsa bütün sorunlarının, problemlerin üzerine ay doğuyor. Bir kere kendini daha iyi hissedeceğin bir zamandasın. Bak tertemiz aydınlık. Kendinle alakalı çok güzel bir böyle hayatını bir hale yola koymuşsun. Önümüzdeki günlerde gidecek olduğun yollar var. Yeni yerler öğreneceksin diyorum ya, keşfetmek, güzel zamanlar geçirmek. Tabii ki bunun yanı sıra bazı gerçekleri de görmek, gerçekleri de öğrenmek gibi bir durum da var. Ve burada diyor ki, buradaki kelebeği gördün mü? Hayatında çok önemli değişimler, dönüşümler olacak diyor. Çok güzel bir zamanın içerisindesin. Şimdi burada birisiyle el ele tutuşmuşsunuz. Bak saçını şöyle toplamış birisi. Biriyle el ele tutuşmuşsunuz ve burada diyor ki hayatındaki insanla ilgili bilmediğin bir şeyleri öğrenebilirsin. Ne gibi? Gizlenmiş, saklanmış bir yalan gibi. Nasıl olabilir biliyor musun? Mesela bir şey almıştır. Şöyle olabilir. Bir şey almıştır. Koluna bir bilezik almıştır ama demiştir ki o bileziği ben almadım, annem aldı. Ya da ne bileyim böyle boynuna bir kolye almıştır ama bayağı değerli bir şeydir. İşte ben almadım, babam aldı. Bunun gibi bir şey. Aslında bunun gerçek olmadığını, aslında bunun yalan olduğunu, aslında bunun kendinin aldığını öğrenebilirsin. Ha bunda ne sakınca var? Belki de böyle çekinmiştir, söyleyememiştir. Bunda bir sakınca yok aslında ama sen bu konuyu büyütebilirsin. Yani niye bana yalan söyledin? Ne gerek vardı falan gibi. Sen bu konuda bana yalan söyledinse kim bilir başka konularda neler yaptın falan gibi. Sen biraz büyütebilirsin. Hani belki de orada bir art niyet yoktur. Gerçekten çekinmiştir, söyleyememiştir. Bunu da bir ne denir? Aklının bir tarafında tut. Şimdi burada eşinin ailesiyle ilgili muhtemelen, şimdi kendi ailenle ilgili de yoğun şekilde görüşün. Yani bir kere bir yerlere çok bağlı kalmak istiyorsun, tamam mı? Bir yerlerde köklenmek istiyorsun. Ailene değer veriyorsun. Hani böyle ailene değer veriyorsun ama çok zaman tabii ailenden aynı verdiğin değerin karşılığını göremiyor olabilirsin. Ama işte burada diyor ki ailene değer veriyorsun. Bu tabii ki senin çekirdek ailende olabilir, çocukların <clears throat> olabilir.
Burada diyor ki eşinin ailesiyle ilgili bir takım gerçekleri göreceksin. Ve bugüne kadar bazı böyle şeylerin yalan olduğunu öğrenebilirsin. Bazı şeylerin yalan olduğunu öğreneceksin ve bu biraz seni ne denir? Bu biraz seni soğutacak gibi görünüyor. Hani böyle ne bileyim bir takım sözler vermişlerdir ama hiçbir zaman bu verdikleri sözleri tutmamışlardır ama senden çok fazla şeyler bekliyorlardır. Hani böyle sen insanların yüzüne vuran biri misin bilmiyorum ama muhtemelen vuran biri değilsin ki bu kadar böyle senin arkandan işler çevriliyor. Ama burada diyor ki bu seni birazcık zorlayacak diyor yani. Çünkü bir kere güvenin kırıldığı zaman sen tekrar eskisi gibi olamıyorsun diyor. Dedikodulara, laflara, sözlere dikkat et. S ya da Ş harfi birisinden böyle bir takım gerçekler öğreneceksin. Bak burada bir bayrak sallanıyor. Diyor ki burada eğer senin böyle devlet kapısıyla ilgili bir sorunun varsa bu sorunun güzel bir şekilde sonuçlanacak gibi görünüyor. Hani ne bileyim böyle cezaevinde bir yakının vardır, işte onun dışarı çıkması gibi. Ya da böyle bir mahkeme süreçlerinden geçiyorsundur, bu mahkeme sürecinin olumlu sonuçlanması gibi. Burada bak görüyor musun? Şöyle arkan dönük, arkanda birisi var, elinde bir şey var, resmen on senin kafana vuracak gibi. Bak dikkat et, arkanı kolla, tamam mı? Arkandan iş çeviren insanlar var. Bu senin ortağın olabilir, birlikte çalıştığın insan olabilir. Gerçekten senin kafana bir şeyler vurmak üzere. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki birileri tarafından ihanete uğrayabilirsin. İşte burada dikkatli olman lazım. Hani böyle her şeyini açık etme, her şeyini gizliden götür. Çünkü arkanda sürekli seni izleyen insanlar var. Dedikodular, yoğun laflar, sözler var şurada. Ama biraz azalmış gibi görünüyor. Hani eskisi kadar çok yoğun değil. Eskiden daha hani birkaç gün önce çok daha yoğundu. Şimdi iş konularıyla ilgili eğer çalıştığın işten memnun değilsen çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. 5 vakit içerisinde ayın 15'i falan gibi. Evet, çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. İş değiştirmek, iş yenilemek, belki böyle kendini yenilemek, işte böyle ne bileyim kılığını, kıyafetini yenilemek isteyebilirsin önümüzdeki günlerde. Yenilenme fırsatları yakalayacaksın. Yani kendini, kılığını, kıyafetini, halini, tavrını yenileyeceksin ve bu senin önünde yeni kapılar açacak diyor. Evet, ufak tefek dedikodular hala var. Üzerinde o kadar fazla gözler var ki. Yani birileri sanki seni böyle sürekli göz hapsine almışlar ve sürekli seni gözlemliyorlar gibi görünüyor. İşte burada ne yapacaksın? Burada dikkat edeceksin. Hani her şeyini anlatmayacaksın ve dikkatli olacaksın. Şurada görüyor musun? Bak kocaman bir fare ama önünde açılmış 1, 2, 3 tane kapı. 4 tane yola gideceksin. Böyle buna uzun uzun yollar. Yani yeni yerler görmek, keşfetmek gibi. Evet.
Şuradasın. Sanki böyle elinde telefon gibi bir şey. Hani böyle malum hepimiz yapıyoruz değil mi? Yapmıyorum da diyen yalan olur. Alıyoruz o elimize telefonu, kendimizi dünyadan soyutluyoruz böyle 5 saat. Hani böyle 2 dakika bakayım aman bir şey olmaz diyorsun. Aa bir bakıyorsun kız 2 saat geçmiş ya. İşte <laughs> sen de böyle olabilirsin yani. Vallahi her şeyimiz de aksıyor yani. Bak 3 vakit içerisinde yani başının üstündeki çatı ile ilgili bir değişim olacak diyor. Hemen arkanda çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Güzel bir haber geliyor. Şurada görüyor musun? Bak gözünü dışarıya yöneltmiş birisi var. Ufak tefek dedikodular var. Çok önemsiz. Bak şimdi dedikodular önemsizdir ama bu dedikodular seni artık böyle iftiraya doğru gidiyorsa işte o zaman önemlidir. Yani en azından hemen başında yolunu kesmek de daha iyidir bence. Ev konuları ile ilgili bazı gelişmeler, miras konuları ile ilgili bazı gelişmeler. Evet, burada ağzını kocaman açmış bas bas bağıran birisi var. Tamam, sanki kuyruğuna basmışsın birinin de böyle ciyak ciyak bağırıyor. Yani bu kim olabilir biliyor musun? Eşinin tarafından birisi. Eşin annesi, eşin kardeşi, işte hani böyle bir şeyden dolayı istediği gibi gitmemiş işler de böyle bağırabilir. Böyle bir bağırışma, çağrış gibi bir şey olacak. Burada dikkat et. Biraz sinirli olabilirsin. Etrafındaki insanlarla gerilmekten de kaçın. Onun dışında güzel, hayallerin gerçek olacak. Önünde güzel kapılar, güzel yollar açılıyor. Şöyle yapın da şunu görmeyin. Sonra pislikten mideniz bulanıyor. Oluyor yani, <laughs> ne yapalım. Evet, bayramı da bitirdik değil mi? Bak kaç bayram geçti. Kaç bayram geçirdik değil mi birlikte? Facebook'taki arkadaşlar çok eleştiriyorlardı. Çok kötü yorumlar yapıyorlardı. Ama artık onlar da kötü yorum yapmıyorlar. Evet, sabret, sabırlı ol. Azıcık sabret, tamam mı? Kendini güvende hisset. Kendini güvende hissedeceğin zamanların içerisindesin. <clears throat> Burada diyor ki çok çalışıyorsun diyor. Çok böyle mücadele ediyorsun. Ama artık bu durum da değişiyor yani. Bir kere ne olacak? Kendini, hani bu durumların hepsi değişecek. Bir kere daha özgür hissedeceksin kendini. Özellikle de zorlandığın konularla ilgili. Sezgilerin ve rüyaların, hani böyle sezgilerin sana bazı konuları bitirmen gerektiğini, bazı ilişkilerin içinden çıkman gerektiğini, bazı ortaklıklarını bitirmen gerektiğini söyleyebilir. Yani ya hep ya hiç diyecek sana. Burada iç sesine güven.
Ve planlı ilerle. Çünkü senin gizli düşmanların var ama bu gizli düşmanlar var ya, senin çok yakınların bile olabilir. Evet, fakat sen ilahi sistem tarafından korunuyorsun ve bir yenilenme dönemindesin. Burada diyor ki çok şanslı olacağın bir sürecin içerisindesin. Şimdi burada patronlar, aile büyükleriyle ilgili bazı kararsız kaldığın konular var. Hatta bunlar senin biraz kafanı karıştırıyor olabilir. Evet, biraz sorumlulukların artmış. Burada diyor ki ilişkilerinde, ortaklıklarında artık dengeye geleceksin. Sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor ve çok fazla güçleneceğin bir zamanın içerisindesin. Yani büyüme fırsatı yakalayacaksın. Neyde? İşinde, gücünde, paranda büyüme fırsatı yakalayacaksın ve diyor ki daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Çünkü artık sen hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin ve burada diyor ki hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin ve burada da gerçekten başarılı da olacaksın. Hani bir tık duygusal olabilirsin ama şöyle, evet duygusal ol ama çok böyle şey yapma, kendini yıpratma bu duygusallıkla. Tamam mı canım benim? Evet. Canlar, kendinize bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de soru cevapları hani bayram boyunca malum biliyorsunuz bakamadım. Artık başlarız soru cevaplar yapmaya da. Evet. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına. Onlara su verin. Hani en azından böyle soğuk soğuk bir sular verin. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.